Ve cahidu fillahi hakka cihadih. Allah yolunda subhanehu ve teala hakkıyla cihad edin. Huve ictebâkum. O Allah ki sizi seçti. Ve mâ ceale aleykum fi'd-dîni min harac. Size din konusunda zorluk çıkartmadı. Millete ebikum İbrahim. Babanız İbrahim'in aleyhisselam milleti üzere. Huve semmâkumul muslimîne min qablu ve fî hâze. O size öncesinde de bu Kur'an'da da Müslümanlar ismini verdi. Bize Müslümanlar ismini veren kim? Burada zamir kime gidiyor? Allah'a mı gidiyor? Hazreti İbrahim'e mi gidiyor? Bu konuda alimler, müfessirler ihtilaf etmiş. Cumhur ulema bize Allah'ın subhanehu ve teala Müslümanlar ismini verdiği görüşündeyken, alimlerin bir kısmı ise bize Hazreti İbrahim'in Müslümanlar ismini verdiği görüşündeler. Racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Bize bizzat Allah subhanehu ve teala Müslümanlar ismini vermiştir. Bunun delili birincisi bakın ne diyor? Huve semmâkumul muslimîne min qablu ve fî hâze. O size öncesinde de bu Kur'an'da da Müslümanlar ismini verdi. Halbuki Hazreti İbrahim Kur'an'ın indirilişine şahit olmamıştır. E burada diyor ki size Kur'an'da Müslümanlar ismini verdi. Hazreti İbrahim'in Kur'an'dan haberi bile yok. Kur'an'ın indirileceğinden haberi dahi yok. Bu birincisi. İkincisi ayetin devamında diyor ki لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ. Peygamber, Allah Resulü yani sallallahu aleyhi ve sellem size şahit olsun. Ve tekûnü şuhedâe alen-nâs. Siz de insanlara şahit olun diye. Bu şahit tutma meselesi de Allah'a has bir şeydir. Bir peygamber Hazreti İbrahim ümmeti Muhammed'e Müslümanlar ismini vererek insanlığa şahit tutamaz. Bu Allah'ın yapacağı bir iştir. Allah bizi ümmeti Muhammed'i, ümmeti Muhammed'e Müslümanlar ismini vererek bizi bütün insanlığa şahit tutmuştur. Bu Allah'ın yapacağı bir iştir. Hazreti İbrahim'in, bir peygamberin yapacağı bir iş değildir. Bu da ikincisi.